Beşiktaş Galatasaray derbisinin sabahından hepinize merhaba. Bugün Çarşı Ankara'yla İstanbul'a gidiyoruz. Ee, güzel, keyifli anlar bizi bekliyor olacak. Çarşı Ankara'ya teşekkür ediyoruz. on otobüsle yola çıkıyoruz. Belpa Parkı'nda toplandık. Müthiş bir kalabalık var. Yağmur da yağıyor. Yani her zaman olduğu gibi taraftarlar yağmur, çamur, kar, yol demeden takımlarını desteklemek için İstanbul'a gidiyorlar. Hazırlıklar yapılıyor. üç saniyede biletler tükenmişti. Beşiktaş'ın muhteşem bir destek bekliyor. Derbide Beşiktaş'a da başarılar. İstanbul'da görüşürüz. Sefer abi sendeyiz. Neler hissediyorsun?
Kardeşim biz yani hislerimizden ziyade yolculuğumuzdan bahsedelim. Güzel bir yolculuk. İstanbul'a doğru gidiyoruz. Saat üç gibi İstanbul'da oluruz kısmetse. Galatasaray'la olan bu güzel mücadelemize koyacağımıza inanıyoruz.
Kaç kaç biter abi sence?
Yani bir skor tahmini vermek gerekirse ben iki bir diye düşünüyorum açıkçası. Abi bu tutmaya da bilir. Çok başarılı değilim bu konularda ama yeneceğimizi düşünüyorum.
Golleri kimden bekliyorsun abi?
Vallahi inşallah Semih, Semih atar. Bu bir temenni. Bir tane de Muçi atsın. Şöyle güzel bir tane uzaktan inşallah. Yerden tık diye sağ köşeden.
Peki abi.
Durumlar.
Başarılar diliyorum ben de sana.
Te, ben de teşekkür ediyorum. Biz de sana teşekkür ederiz. Gelen arkadaşlarımızın da hepsine teşekkür ederiz. İstanbul'da görüşmek üzere. Güzel bir maç olacak. Daha eğlenceli anlar olacak yani. Şıkır şıkır olacağız.
Kardeşim başarılar diliyorum. Neler hissediyorsun?
Eyvallah, sağ olasın. Bir önceki derbiye de gittik. Onda galip geldik. Mutlu bir dönüş yaşadık. İnşallah bunda da aynı şeyi temenni ediyoruz.
Ömür!
Yine aynı şekilde dönmek istiyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir bakar mısın be?
Kaç kaç biter maç?
Galibi ya iki sıfır düşünüyorum ben.
Goller?
Ya Ömür, Emre abi sorsana.
Semih atar.
He.
Şu hoparlörleri kapatsın.
Bir de bekliyoruz yani orta sahadan bir gol bekliyoruz.
Ön tarafta çalsın ya. Yo bura çalmasın.
Eyvallah, sağ olasın.
Başarılar.
Aynen rica.
Bedirhan abi merhaba.
Merhaba.
Neler hissediyorsun? Galatasaray maçına gidiyoruz Ankara'dan.
Evet. İşte Ankara'dan çıktık yola yine her zamanki gibi, her maçta olduğu gibi. Galatasaray'ı inanarak yeneceğimize bir yola çıktık bakalım. İnşallah yeneriz gibi duruyor. Bakalım.
Kaç kaç biter abi maç?
Yani ben Ee, bir sıfır biteceğini düşünüyorum Beşiktaş lehine. Ama bakalım, Galatasaray'da çok gol atan bir takım ama Beşiktaş'ta evinde gol yemiyor son.
Gol yemiyorsun.
Evet, son beş altı maçta aynen.
Son altı, beş altı maç oldu gol yemiyor Beşiktaş.
Bakalım inşallah Galatasaray'a karşı kapanıp sıkıştırabiliriz Semih'le bir tane bir sıfır yenebiliriz inşallah diyelim.
Peki abi, başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Kardeşim merhaba, Galatasaray maçına gidiyoruz beraber. Neler hissediyorsun?
Merhabalar, heyecanlıyız.
Maç nasıl geçer?
Çok rahat kazanacağımız maç olacağını düşünüyorum. Golleri de e, üç bir yeneceğimizi düşünüyorum. Rashica atar. Galatasaray tribününe kartal yapar. Yeneriz diye düşünüyorum.
Semih'ten kaç gol bekliyorsun?
Bence Semih de bir atar, Rashica bir atar. Bir tane de Muçi atsın isterim ama bakalım.
Bakalım, peki. Başarılar diliyorum ben de sana.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Süleyman abi neler hissediyorsun? Nasıl bir maç geçer?
Vallahi eee, Galatasaray derbisi çok mutluyuz giderken. Dönerken de çok mutlu olacağız inşallah. Yenip geleceğiz. Bizim için şampiyonluklar önemli değil. Önemli olan Beşiktaş'ın eee, zaferleri ve mutlulukları.
Biletler zaten çok kısa bir sürede tükenmiş. Stat full olacak. Ee, sen de yeneceğinizi düşünüyorsunuz bunca yolun ardından. Kaç kaç biter abi sence maç?
Abi gönlümden geçen üç bir. Ama dört bir, beş bir, altı bir olur yok demem.
<laughs> Peki.
<laughs> Gönlümden geçeni üç bir.
Başarılar peki abi. Abi merhaba. Galatasaray maçına gidiyoruz.
Merhaba.
Neler hissediyorsun?
Aynen çok. Abi çok heyecanlıyım. Evlendim, iki sene ara vermiştim. İki senedir bugünü bekliyordum. Şükür çok heyecanlıyım. İnşallah akşam da karşılığını alacağız takımımızdan. Gördüğünüz gibi atmosfer süper. Yani özlemişiz şu ortamı. Teşekkür ediyoruz Çarşı Ankara. Teşekkür ediyoruz taraftarlara.
Peki kaç kaç biter?
Abi kaç kaç bittiğinin önemi yok. Şu tribün yeter. Ama tabii ki inşallah kazanalım. Bugün büyük gün. Bizim takımımızın bugün yüzümüzü kara çıkarmayacağına inanıyoruz.
Peki başarılar diliyorum abi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun hep birlikte.
Beşiktaş'tan bir haber verin. Beşiktaş'tan bir büyük mü var? Olsun şampiyonluklar, kupalar. Söyleyin, Beşiktaş'tan bir büyük mü var? Olmaz olsun şampiyonluklar, kupalar.
Bizde beste bizde taktik yok bizde. Mevzuda takmıyoruz geri vitese. Söz bizde beste bizde taktik yok bizde. Mevzuda takmıyoruz geri vitese. Kadıköy'de, Samiye'de, kral biziz bu alemde.
Uzun bir aranın ardından İstanbul'dayız. Abbasağa Parkı, Shelter Cafe. Cem abi ve Kaan abi beni buraya her geldiğimde çok güzel şekilde ağırlıyorlar. Onlara teşekkür ediyoruz. Buranın vazgeçilmez kafesi. Cem abimiz, Kaan abimiz buradalar. Sevgili Kaan abimiz. <laughs>
Bir tane karton boş bardak verir misin Cem? Küçük. Süte de bas. Aleykümselam, ne haber?
Sevgili Cem abi.
Merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
İyi, sağ olun. İki sıfır koyarız bugün.
<laughs> Başarılar abi.
Muçi, Semih.
Muçi Semih.
Muçi Semih iki sıfır.
iki sıfır. Peki Cem abi. Beşiktaş çarşıya giriyoruz. Müthiş bir yoğunluk var. Derbi günü.
Beşiktaş erken bir gol yedi. Kornerden bakalım toparlayabilecekler mi? Taraftar son nefesine kadar arkasında. Ama maça bir sıfır mağlup başladı.
Az önceki Cenk'in pozisyonunda penaltı bekliyorlar. Varda incelendi, penaltı yok dedi. Halil Umut Meler maçı durdurdu.
Arkadaşlar sahaya bir şey atmayın, attırmayın. Sakin olun, atmayın, attırmayın.
Necip sakin olun diyor.
Beşiktaş'ımızın oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncumuz on iki numaralı formasıyla Daniel Amartey. Giren oyuncumuz on sekiz numaralı formasıyla Rachid Ghezzal.
Muslera müthiş çıkarttı ya. Ghezzal Muçi orada bomboştu. Ghezzal şut çekmeye çalıştı. Muslera müthiş çıkarttı.
Beşiktaş bugün finalde çok kötü. Yani finalde hep şut denedikleri için Ghezzal bomboştu sahada. Beşiktaş ataklarını sıklaştırmaya başladı bu dakikalarda. Omar Colley kırmızı kart görüyor. Beşiktaş'ta V A R incelemesini söyledi.
Beşiktaş'ta sarı kart gören oyuncu on sekiz numara formasıyla Raşit Ghezzal.
Beşiktaş iyi oynadı derbiyi, bir sıfır kaybetti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.